Bismillahirrahmanirrahim. Üzülerek bunu demek isterim. Bugün çok değerli bir şeyhimizi, muallimimizi, mürebbimizi kaybetmekteyiz. Bu bilirsiniz Cenab-ı Allah'ın bir kaderidir. Böyle bir insanın ama bizim milletten eksik olması gerçekten bizim için çok üzüntülü. Çünkü bilirsiniz Şeyh Mahmud gerçekten bir muallim idi. Yüzlerce, binlerce uşağı büyük ederek yetiştirdi. Terbiye verdi, ahlak verdi, din yolunu öğretti özlerine. Aynı zamanda da bir imam idi. Milleti her zaman elinden geldiği kadarca düz yola, iyi yola, milletimizin gerçekten milli davaya hizmet eden tek mollalarımızdan sayılabilecek insanlarımızdan birisiydi. Allah gittiği yerden utandırmasın kendisini. Milletimizin başı sağ olsun, ailesinin başı sağ olsun.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de buyurup: "Ve beşşiris sabirin ellezine iza asabethum musibetun kalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun." Bəli, biz hani bu haber, muasif haberdi, ağır haberdi üzerimize. Hocamız Şeyh Mahmud İmam-ı Hatip Avcı Camisi'nin vefat etmeyi, bu da taban Allah Subhanahu Teala'nın iradasıdır. Cenab-ı Allah'tan dua ederiz, sabırlık versin millete, sabırlık versin evladına, ehletine, yeri de cennet olsun, meskanı da cennet olsun. Bəli, büyük hocalardan farklı edir milletimiz, cesur, igit, o kimselerden idi ki zalimin karşısına durdu, kaç iller içeriye girdi, ondan sonra tahammül etti, bu dirden dönmedi ve hastalık esnasında yataqdadır, davet edirdi milleti daima bir orun qatının seçimə. Onun üçün biz hani xəbərəçə ağırdır üzərimizə. Biz deyirik ya Allah səvi irada var içində, məskanını cənnət yerə, yerini cənnət yerə, əhlətlərinə və millətə də sabır, hapuzun başı sağ olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İlk önceden TV kanalından çok memnunuz ki bu günde, bu acı günde bizi bırakmadınız yalnız. Her kere ki xizmeti var dinə ve dilə. Bugün Kerkük'ün büyük bir hocası Şeyh Mahmud, Şeyh Ahmet Avcı Camii'nin imam-ı hatibini kaybettik. Allahu Teala'dan dileriz ya Rabbil Alemin türbesi nurla dolsun. Allah suçundan geçsin, Allah affetsin özün, türbesi nurla dolsun. Bəli, Şeyhimiz Şeyh Mahmud illər boyu ömrünü ki Kur'an'a xizmet ve camiə xizmet ve millete, diline ve dinine xizmet etmekteydi her zaman. Elhamdülillah bu ahir günlerde de Allah sevdi özünü, bir büyük hastalık verdi özüne. İllerdir hastalıktan bu son hayatını bitirdi.
Bugün işte merasim vefatına qalxırıq, təşyi'idir, salat cənazadır. Avçı cəmindəyik. Allah'tan dilərik ya Rabbil Alemin millətimizin başı sağ olsun, Türkmenlinin başı sağ olsun, millətimiz sağ olsun. İnşallah yeri itməz. İki oğlan buraxıbdı, biri Şeyx Adil, biri də Şeyx Hamud. İnşallah şeyximizin yeri heç bir vaxt itməz. Və şeyx də bütün millətin babasıydı. Bütün millətdən getdi, Türkməndən getdi, Türkmen elindən getdi. İnşallah dua edərik Allah Teala'dan yeri cənnət inşallah. İnşallah oxuduğu Kur'an və xidmət etdiyi ki xutba verərdi. Hepsi mizan həsənatında olsun. İnşallah minbər də boş qalmaz, mihrabı boş qalmaz, səccadəsi boş qalmaz, oğlanları yerini doldurur. Və sizlərdən də çox çox məmnunuq. Allah əcrinizi və savabınızı yazsın. Və sallallahu ala seyyidina və nəbiyina Muhammedin və ala alihi və sahbihi və səlləm ecmaîn.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya şeyh iyi adam idi. Hayat geçirdik özüyle. 10 gün dəqi, 1 il dəqi, 2 il dəqi, 40 ildir, 45 ildir biz bu adamlanıq. Əgə mən olum, əgə qardaşım Sey Abbas olsun. Bu bizim əmmimiz idi, bizim qardaşımız idi, bizim arkadaşımız idi. Hayat geçirdik özüyle, hər yerlərə giderdik özüyle. Hər vaxt telefon ederdi mənə, Seyid gidəğim filan yerə giderdik. Aparırdım özünü o yana, o təkəyə giderdik, bu təkəyə giderdik. Allah affetsin özünü, türbəsi nurdan dolsun. Dünən mən yanındaydım, təqribən saat 5 idi, yanında oturmuş idim. Ha vallahi getdim yanına. Kızı dedi, dede bax kim geldi. Belə getdim yanında durdum, baxdım özünə. Dedi, Sey Necmeddin'dir. Vallahi dedim, aferin, maşallah dedim, iyiydi. 15-20 il bundan əvvəlin həkatı mənə dedi. Dedim, ya şeyx necə yadıdadır bu? Vaxtında təkədə bir parça oxudu, aldım ağzından, üskək oldu. Rəsən üskək olmaqdan rəsən Fatihəni verdi. Bir parça oxudum özü dedim, Mədimi idi dedi, aferin, iyiydi yadıdadır. Dedim, vallahi ya şeyx, maşallah səni də yadıdadır. Bu həkət 20 il, 15 il bundan əvvəlin həkatıdır. Allah affetsin özünü. Daha sabah təqribən 5-ə çərək istirdi. Molla Kamal telefon etdi mənə. Dedi, Seyid oyaqsan dedim, hə, dedi, Molla Mahmud geçirdi. Vallahi mən də asbabım dəyişdim. Rəsən getdim evlərinə. Bu bizim qardaşımız idi. Həyat geçirtdik bundan. Ustadımız idi. Çox oxucuları alıştırdı. Mevlüd küçükdən küçük idi. Vallahi böyükdən böyük idi. İyi adam idi. Vallahi qardaşımız idi. Xasatan mənim Sey Abbas qardaşımın bir parça yəni səndən vayı özü idi. Severdi bizi, Allah kabul etmez. İyi adam idi. Allah affetsin, türbəsi nurdan dolsun. Memnun oldum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Bismillahirrahmanirrahim. Bundan 20 yıl önce bir hocamızı bu camide öğrendik özünden çok şeyleri. 8 yaşındaydık, 7 yaşındaydık. Oturardık burada. Ramazan günleri, akşam vaazlarında güzel nasihat, güzel öğütler, güzel dersler vererdi bizlere. Şeyh Mahmud, Allah affetsin özün, Allah yerin cennet etsin. Doğrudan yani ürəgimizi əzib bir xəbər açam. Amma nə yapaq, Allahın əmri bir iki olmaz. Rabbim getdiyi yerdən utandırmasın özün, Allah affetsin özün. Allah bizlərə də, evladına da sabır versin.
Tabii bugün acılı bir gündü. Bugün o mollamızı, hocamızı Şeyh Mahmud'u kaybetmişik. Tabii bu adamın tarixinden bir konuşsak, bu adamın sesiyle biz büyük olduk. Vaazıyla, Türkmence vaazıyla alıştırdı bizi her şeyi bu camide. Kulağımızdan o güne ki o günden bir güne kimin çıxmaz bu adamın vaazı, Türkmence vaazı. Ve aynı zamanda başsağlığı dilerim uşaqlarına, ailəsinə, Şeyh Adilə və qardaşlarına və bacılarına. Allah afiyet etsin, özünün mekanı cennet olsun.